Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Akbank, İş Bankası, Garanti, Yapı Kredi, Vakıfbank ve Şeker Bank'ı değerlendireceğiz. Akbank'a baktığımızda direnç bölgesi 70-40, destek ise 55-85 arkadaşlar. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde tutunmaya devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın desteği ise 57-63, fiyat 57-63 seviyelerin üzerinde tutunmaya devam ederse arkadaşlar Akbank'ta yükseliş trendine geçebiliriz. Ve hedefimiz direnç bölgesi olan 70-40 seviyesi olur. Şimdi İş Bankası'na bakalım. İş Bankası'na da baktığımızda direnç 16.93, destek 12.12, 50 günlük hareketli ortalamanın direncine baktığımızda 13.62, fiyat 13.62 seviyelerinin altında kaldığı sürece düşüş trendi devam edecektir. İş Bankası'nda 13.62'nin üzerinde eğer mumlar kapatabilirse 4 saatlik yükseliş trendinden bahsedebiliriz o zaman. Garantiye bakalım şimdi de. Garantiye baktığımızda direnç 118, destek 107.70, 50 günlük hareketli ortalamanın direncine baktığımızda 115.30, fiyat 115.30 seviyelerin altında kaldığı sürece Garanti Bankası'nda da düşüş trendi devam edecektir arkadaşlar. Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi'ye baktığımızda direnç 39.22, destek 29.64, 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliş trendine devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın desteği 29.36, fiyat 29.36 seviyelerin üzerinde tutunmaya devam ederse arkadaşlar Yapı Kredi'de yükseliş trendi devam eder. Yapı Kredi'den sonra Vakıfbank'a bakalım. Vakıfbank'a baktığımızda direnç bölgesi 20.18, destek 18.17, 50 günlük hareketli ortalamanın desteği ise 19.21, fiyat 19.21'in üzerinde tutunmaya devam ederse arkadaşlar yükseliş trendine devam edebilir Vakıf Bankası ve 20.18 direnç bölgesi hedef fiyatımız olur kısa vadede. Vakıfbank'tan sonra Şekerbank'a bakalım. Şekerbank'a baktığımızda direnç 4.70, destek 3.59, 50 günlük hareketli ortalamanın desteğine baktığımızda ise 4.04 arkadaşlar. Eğer fiyat 4.04 üzerinde tutmaya devam ederse yükseliş trendi devam eder Şekerbank'ta ve hedefimiz 4.70 direnci olur arkadaşlar. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.